Rahmi Özcan Spor Tesisi'nden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Bir tarafta Yükseltepe takımı, diğer tarafta Purselona takımı bugün karşı karşıya geliyor. Müsabakanın hakemi Togay Coruk kalecilerden işaretini aldı ve karşılaşmanın ilk düdüğü geliyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Fatih. Emre'den güzel bir pas. Topun altına girdi, yön değiştirdi, kanat değiştirdi ama savunmada Mehmet kafayla karşılayan isim. Atilla'dan güzel bir çalım. İbrahim var karşısında. Onurhan. Onurhan pasını verdi Sezgin. Sezgin vurdu kaleci Emrah. Nurullah. Sezgin Toruk. İbrahim. Pasını verdi. Şimdi Sezgin içeriye doldurdu, gol! Perdeyi açan isim Ali. Purselona takımı 1-0 öne geçiyor Ali'nin ayağından gelen golle. Harika paslaşmalar, iyi bir atak organizasyonu golle sonuçlanıyor 1-0. Orta alanda top kaybı Nurullah. Nurullah pasını verdi Atilla. Atilla vurdu kaleci Efe. Etkili bir vuruş. Ama Efe kalesine dikkatli. Sezgin baktı arkadaşlarına. Verkaç denemesi başarılı. Şimdi çekti geriye. Verdi pasını. Emre vuracak. Emre önünü açmaya çalışıyor. Savunma oturdu. Emre vurdu. Kaleci Emrah korner. Emre. İyi kontrol. Geriye döndü İbrahim. Onur içeriye gönderdi. Orada Ali iyi kontrol. Dönebilecek mi? Sıyrıldı. Ali vurdu. Dışarı çıkıyor top. Ali orada fizik gücünü iyi kullandı ama son vuruş iyi değil. Mehmet topla buluşan isim. Onurhan Sezgin'le oynadı. Sezgin! 2-0 oluyor durum. Sezgin bu pozisyonda affetmiyor. Purselona 2, Yükseltepe 0. Dakika 15. Muhammed sağ tarafa gönderdi.
Fatih Emre ile oynadı. Emre önünü açmaya çalışıyor. Verdi pasını Fatih. Sıyrılırsa tehlike. Fatih kaleciyle karşı karşıya gol. 3-0 oldu durum. İkilinin gol sevinci işte böyle yansıyor kameralara. Fatih ileri çıktı. Golü attı. Şimdi görev yerine geri dönüyor. Nurullah verdi pasını Atilla. İyi bir verkaç denemesi. Fatih kademeye girdi. Onurhan. Seken top Sezgin'de kaldı. Şuayip. Onurhan topu ağlara gidiyor, gol. Enteresan bir gol. Kaleci Emrah'ın Oruç başına vurdu. Hakem işaretini verdi. Şuayip topun üzerinden atladı. Nurullah'tan vuruş. Üstten dışarı çıkıyor top. Emrah Üzgün. Emre'den sert bir şut, yine top ağlarda. 5-0 oldu durum. Bu takımı durdurmak için sahanın ışıklarını kapatmak gerekiyor sevgili izleyiciler. O da şu anda mümkün değil. Gündüz saatinde oynanıyor karşılaşma. Hakem şimdi işaretini verdi. Atilla güzel sıyrıldı. Şimdi rakibin üzerine üzerine gidiyor Atilla. Verdi pasını Nurullah. Tek top Atilla vurdu. Kaleci Efe harika çıkardı. Belki maçın kurtarışı. Belki yılın kurtarışı, harika bir kurtarış. Atilla vurdu, dönen top Nurullah mı? Bir şut Yusuf'tan. Emre'den düzeltiyorum. Kaleci çıkardı. Ali. Emre. Sezgin bomboş. Sezgin Emre ile oynadı. Emre gol! Orada mücadele yeterli değil. Golün ismi Ali. Son anda topa dokunan isim Ali.
Ve hakem Togay Coruk ilk yarının son düdüğünü çaldı. Purselona 5, Yükseltepe 0. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Hakem ikinci yarıyı başlatıyor. Sezgin karşıya bıraktı. Son 25 dakika. Ve <laughs> enteresan bir pozisyon. Savunmanın arkasına iyi bir pas. Emre direkten dönüyor. Neler yaşanıyor? Bir şut daha kaleci Emrah. İlginç bir an. Belki sosyal medyaya düşecek bir pozisyon yaşandı. Nurullah. Atilla. Kafayla harika paslaşmalar. Nurullah vurdu, direkten dönüyor top. İlginç bir an. Önemli bir pozisyon kaçtı. Mehmet şimdi oynadı. Nurullah vuracak. Nurullah kaleciyi geçemedi. Şuayip gol! Bastıra bastıra attılar. 5-1 oldu durum. Yusuf şimdi Atilla ile oynadı. Düzeltiyorum, Emre Atilla ile oynadı. Nurullah. Atilla vurursa tehlikeli olur o. Atilla vurdu, kaleci Efe. Onurhan vuracak mı? Onurhan üstten dışarı çıkıyor top. Köşe vuruşunu Emre kullanacak. Baktı arkadaşlarına yardım bekliyor. Yanındaki Ali ile oynadı. Emre vurdu. Dışarı çıkıyor top. Şuayip. Sezgin bu pozisyonu kaçırmadı. 6-1 oldu durum. Zorlaya zorlaya attılar resmen. Barcelona tekrar kontrolünü almaya çalışıyor. Atilla iyi vurdu. Kaleci Efe kornere çeliyor topu.
Nurullah geriye döndü. Mehmet bırakmadı mücadeleyi, verdi pasını Atilla. Atilla Şuayip oynuyor. Şuayip vurdu, kaleci Efe. Bu pozisyonda da geçit vermedi.
Aferin İbo. Pası bıraktık beyler.
Atilla, Bianca Nurullah. Atilla şimdi dönmeye çalışıyor. Atilla'dan güzel hareketler. Nurullah'a bıraktı. Nurullah vurdu. Savunmadan sekti Şuayip. Atak devam edecek. Atilla! Atilla! Kaçırmadı bu sefer Atilla. 2 oldu durum. 6-2 oldu durum. Bırakmıyor mücadele Yükseltepe. Emre. Emre. Emre pasını verdi. Ali tekrar Emre ile oynamak istedi. Şuayip girdi orada araya. Harika bir çalım. Verdi pasını Nurullah. Afganistan Ligi'nden transferi Nurullah. Afgan asıllı futbolcusu. O da çok çalıştı şimdi. Emre Akkaya. Sezgin'le oynadı. Ali orada araya girdi, aldı topu Sezgin. Sezgin şimdi baktı, pasını verdi. Atilla'dan harika bir çalım. 3'e 2 yakaladılar. Nurullah pasını verdi. Atilla iyi kontrol. Atilla kaldırdı topu. Atilla'dan şık hareketler. Enteresan bir şekilde kaptırdı topu. Şimdi İbrahim. Emre Onurhan'la oynuyor. Bu pozisyon golle sonuçlanacak mı? Sezgin dışarı çıkıyor top. Kaleci Emrah oyunu başlattı. Emre sıyrıldı. Hatalı bir pas mı diyeceğim ama araya girdi savunma orada. Sezgin Muhammed mücadelesi. Sezgin kaptı, verdi pasını. Ali sağ tarafta Emre var, onunla oynadı. Emre açtı önünü, Emre vurdu, harika bir gol. Emre ile gollerine devam ediyor Purselona. Harika hareketler Onurhan, kaleci Emrah. Atak devam edecek. Şimdi pasını verdi, Ali vurdu, gol. Fark iyice açıldı.
Purselona gol yağmuruna tutuyor rakibini. Orta geldi. Savunma kafayla karşıladı. Sağ kanattan hızlı bir atak organizasyonu. Emre süratli bir şekilde girdi içeriye, verdi pasını Sezgin. Yine gol, yine gol, yine gol. Emrah yerde artık hayat rutini haline getirdi gol yemeyi. Hiç yadırgamıyor sevgili izleyiciler. Kaleci Emrah bir demecinde gol yemeyince rahat edemiyorum diye açıklamalarda bulundu. İşte onun rahatlığı. Onurhan'dan güzel bir çalım. Pasını aktardı şimdi Emre. O da Onurhan'la oynadı tekrar. Sol tarafta Sezgin. Bir daha gel sesleri. Ali vurdu. Şimdi Muhammed. Ali her pozisyonda kırmızı kart bekliyorlar. <laughs> Eğer gerçekten şu anda kurallar uygulanmış olsaydı iki oyuncusu birden atılmıştı. Sezgin dışarı gönderdi, boş kaleye atamadı. Orada bir top kaybı. Onurhan şimdi sıyrılmaya çalışıyor rakibinden. Fatih. Fatih vurdu, dışarı çıkıyor top. Şimdi kaleciyle karşı karşıya Atilla vurdu, kaleci Efe. Efe iyi çıkardı orada. İbrahim uzaklaştırmaya çalışıyor. İbrahim'den enteresan bir hareket. Top kaybı, korner. Tek toplar Emre, top ağlara gidiyor, gol. Fark iyice açıldı. Şimdi Şuayb'den müthiş bir vuruş, Efe'den de aynı güzellikten kurtarış.